Arkadaşlar, ben ErdoğanEfe. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, eğleneceğimizi düşünüyorum. Bir dahaki videoda yine e, beğeni falan filan gelirse Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Yeni sürümlerden. Eski sürümleri pek güzel olmuyor. Evet, yeni sürümden e, oynayacağım. Neyse, oyunumuza başlayalım. Ben ilk önce şöyle şu maç atayım arkadaşlar. Evet. Başlayalım. Sprout onları alır. Ben şu kutuyu kırayım. Evet, şurada bir pen var ama yetişmez benim vuruşlarım. Hayda. Abi şimdiden ölmesi çok saçma ama ya. <clears throat> Sesim de birazcık kısıldı arkadaşlar. Arada sırada gidip geliyor ses. Bir de arkadaşlar ben e, videolarıma baktım da e, seste bir sıkıntı oldu. Herhalde şeyden, tam olarak neyden dolayı bilmiyorum ama inşallah bu sefer düzelir o. Yani sesini açıp dinleyince garip bir şey oluyor. Hiç kilo alamadım. <laughs> Bizim Sprout'a bak. Allah! Abi hiç görmedim. Tera'yı kestim ama Bit'i kesemedim ya. Bizim Sprout'a bak. Oha! Nasıl yaptı lan onu? Neyse. Ben kendimi korumak istiyorum arkadaşlar. Zaten hiç küpümüz yok. Fakirlik çok kötü. <laughs> Bak kendini orada güvende tutuyor. Ben ne olacağım abi? Biz şey miyiz lan? Ya bak buraya geldi. Buraya geldi. Niye sen buraya geliyorsun? Niye, bunun bir sebebi var mı? Var mı? Al işte. Zaten öleceğimiz belliydi. Çok güçlüler. yirmi iki küp ne oğlum? Ya. İkinci olmak da iyi. Arkadaşlar ben bu hesabı on bin kupa yapmak istiyorum. on bin kupa.
İnşallah istediğimi yaparım. dokuz bin beş yüz kırk sekiz kupa şu an. Rahatsız etmeyi alalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben Frank'le devam edeyim. Ben neyi alsam bilmiyorum arkadaşlar. Penny kasmam gerek. Rütbesi bana düşük geliyor. on beş rütbeden aşağı karakterimin olmamasını istiyorum. Hmm. En sevdiğim karakter arkadaşlar benim Crow. Crow'u çok seviyorum ben. Ama çıkmıyor. Pislik Supercell vermiyor. Aha, Jackie geldi. Biliyordum. Ama öldü. Şimdi de Bibi geldi. Herhalde arkadaşı. Yan takım arkadaşı. Doldur şöyle. Evet arkadaşlar, Carl'ı da alırken bir sıkıntı yaşadım. Ölmek üzereyim. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Bu Carl ölmezse, yok yok ölmez bence. <clears throat> Evet, doğduk. Şurası müsait. Müsait değil. Müsait değil. Carl bir yardım et, bir el at kardeşim ya. Ha, Rosa bıraktı. Abi her yerde adam var. Ben ne yapayım, ne yapayım ya. Şu Carl'ı, şunlar da bana bir taktı, bırakmıyorlar ya. Al işte. Ay seni hiç orada görmediler Carl. Öf. Üçüncü olduk. Kötü. En azından kupa kaybetmedim. O iyi. Şöyle gidelim şuradan. Ben neyi alayım? Tekrar Frank'e dönüyorum arkadaşlar. Bu arada ben e, şu Bibi'nin yıldız gücüydü diye. Evet, yıldız gücünden bir tanesini açana kadar hiçbir karakterimi yükseltmiyorum. Frank bir iki seviye yapabiliriz ama yapmayacağım. iki bin lira gerek. Gerçi dükkanda şu an bir şey yok. Kutudan çıkacağını hiç sanmıyorum. Ben zaten hayırsızım. Bana hiçbir şey vermiyor Supercell. Bir bakarsanız videoda çıkarırım. Bir efsanevi falan. Şu kutuyu kırayım.
Evet. <clears throat> Jackie. Şunlara gelsin, ben istemiyorum. Başımı bela istemiyorum. Ha, gitsin. Ben Piper'ı her türlü keserim. Bak o da bir seviye, çok belli. Çünkü bir enerji küpü dört yüz şey veriyor. Pis Poco. Poco. Tövbe estağfurullah. Poco. Poco falan. Arkadaşım şurada dolsun. Piper. Gel. Gel babana. Çık. Aa, beni fark etti. Abi gelme. <laughs> Kurtuldum. Abi bu arada gaz bayağı bir ilerledi ama hala da beş takım var. Nasıl oluyor anlayamadım. İnanılmaz bir şey. Ay ağzına tüküreyim. Aa Poco. Kaç enerji küpü var lan? Abi kestim. Bir sürü enerji küpüm oldu. İlerleme büyük. Robot sen gelme abi. Sen gelme. İstemiyorum ben seni, git. Uğraşacak halim yok zaten. Başka bir takıma gelsin. İstemiyorum seni. İstemiyorum. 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 Al işte öldüm ya. Neyse. Oyuna devam edelim. Hmm. Kutumuzu açıyorum. Gördüğünüz gibi bir şey vermedi. Son bir kutu daha kasıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Size devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Devam edelim. Sandy var şurada. Beni gör, ben onu görmüyorum zannediyor ama. Heh, gel. Koydum sen. Şuraya girdi arkadaşlar. Evet, vurdum. Vurdum. Emz yapma, yapma. Aha, Emzi aldım. Kaç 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 kaç. Abi kıstırıldım. Neyse. Son anda ölmekten kurtuldum. Şanslıyım. Şu Max'te bir sıkıntı var. İnternet kasıyor mu? Baksanıza. Garip. Ay. Ben şimdi kutuya da ultimi attım ama mantıksız geldi biraz. Kutu sanki bize hasar veriyor. Hayda. Evet, ben oradan uzaklaşayım, tehlikeli bölge. Anca öldürmüş adamı. Bize gelecek. Piper. Aha. İyi. İyi, çok iyi. Ben şu Max'i almak istiyorum ama buraya mı kaçacak? Evet. Sen azalt onun canını. Azalt. Hop, ben şöyle sizi alayım. Abi git. Abi efsane yakaladım abi. Şu an efsane oynadım. Kimse itiraz edemez abi. Çok iyiydim abi. Neyse, ben o kutuyu kasmayacağım ya da ya. Kalsın. Zaten bir şey çıkmayacak, onu biliyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.